Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kısa bir süre önce satışa sunulan ve mobil fotoğrafçılık alanında en iddialı akıllı telefon modellerinden biri olan Huawei P60 Pro'dan bahsedeceğim. Huawei 2016 yılında P serisi akıllı telefonlarının ilk modeli olan P9'u duyurmuştu. Bu modeli ilk inceleyenlerden biriydim. Çift ana kamerası, şaşırtıcı bokeh efekti ve sadece siyah beyaz çeken kamerasından oldukça etkilenmiştim. Aradan geçen yıllarda Huawei P serisini mükemmel bir şekilde geliştirdi ve mobil fotoğrafçılık alanında yepyeni bir sınıf açmış oldu. Her yeni modelinde fotoğrafçılık başarısını bir basamak yukarı çıkarmayı da başardı. Huawei P60 Pro modelinde de yine bu alandaki başarısını gözler önüne serdi Huawei. DXOMark tarihindeki en yüksek puanı alarak listeye bir numaradan girdi. 156 puanla yüksek genel performansı ve fotoğrafçılık özellikleriyle bir adım öne çıkmış oldu. Bundan yıllar önce yaptığım sunumlarda akıllı telefonlar ve fotoğraf makineleri arasındaki farkları anlatırken birkaç başlık öne çıkıyordu. Bu farklardan en önemlileri sensör boyutları, zoom yetenekleri, gece çekim performansı ve bokeh etkisi oluyordu. Evet, yıllar önce bu özelliklerin tamamını kaliteli bir şekilde kullanıcıya sunan bir akıllı telefon modeli yoktu. Ancak şimdi P60 Pro'ya baktığımda bu saydığım özelliklerin tamamını, hatta çok daha fazlasını yüksek performansla desteklediğini görüyorum. Bu söylediklerimi telefonun sadece teknik özelliklerine bakarak sizlere anlatmıyorum tahmin edersiniz ki. P60 Pro ile farklı ortamlarda bolca fotoğraf ve video örnekleri çektim. Çekilen bu örnekleri bu videomuzda sizlerle paylaşıyorum. Hemen şunu da eklemeliyim. Huawei'in P serisinde yer verdiği P9, P20 Pro, P30 Pro, P40 Pro ve P50 Pro modellerini bizzat deneyimledim. Bu modellerin zaman içerisindeki gelişimlerini de böylece yakından bildiğimi ifade etmeliyim. O yüzden P60 Pro modelinin şimdiye kadar üretilmiş en iyi akıllı telefon kameralarına sahip olduğunu da çok net söyleyebilirim. Şimdi dilerseniz önce P60 Pro'nun tasarımından biraz bahsedelim. P60 Pro siyah ve inci beyazı olarak iki farklı renge sahip. Benim incelediğim bu elimde gördüğünüz model inci beyazı olandı. Bu modelde her biri özel ve benzersiz olan bir sedef inci doku tasarımı kullanılıyor. Evet, her bir telefonun arka yüzeyindeki bu desenler farklı farklı.
Arka yüzey bu eşsiz tasarıma ek olarak parmak izi de bırakmayan özel bir kaplamaya sahip ki ben bunu bazen zaten söylüyorum. Yani parmak izi bırakmaması benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. P60 Pro'nun ön tasarımı da çok özel bir tasarıma sahip. Bu ekranda dayanıklı Kunlun camı kullanılmış. Bu ne demek? Yere düşmeye ve çarpmalara karşı dayanıklı olduğunu bize gösteriyor. Kunlun cam teknolojisi kullanıldığı zaman ekranın zarar görmesi de böylelikle engellenmiş oluyor. Genel düşme direncini 10 kata varan şekilde arttırıyor bu özel cam. Bu konuda tabii pek çok test yapılmış. Dünyanın en önemli denetim ve test firmalarından biri olan İsviçre SGS'den 5 yıldızlı cam düşme direnci sertifikası alınmış bu telefon için. Hazır ekrandan bahsetmeye başlamışken devam edelim dilerseniz. Ekran boyutu 6.67 inç ve 2700 x 1220 piksel çözünürlüğe sahip. 450 ppi, 120 Hz, P3 renk gamı destekli 1.7 milyar renk sunan LTPO ekran hem fotoğraf hem de video çekimlerinizde gerçekçi ve doğru renkler sunabiliyor size. Ekran 1 ve 120 Hz arasında uyarlanabilen yüksek dinamik yenileme hızına da sahip. Huawei X-True Display ile hem ortama hem de telefon içeriğine göre farklı aydınlatmayı akıllı bir şekilde optimize edebiliyor ve düşük ışıklı ortamlarda bile en sağlıklı sonuçları size veriyor. P60 Pro'da TÜV Professional renk doğruluğu sertifikası ile gördüğünüz ve çektiğiniz fotoğraflar arasında en uygun renk doğruluğu da böylelikle sağlanmış oluyor ki bu sertifikalar çok önemli bana inanın. Şimdi yavaş yavaş P60 Pro'nun kameralarına ve bize neler sunduklarını hep beraber göz atalım. P60 Pro'nun ana kameralarının yerleşimi ilk gördüğümde beni epey şaşırtmıştı. Çünkü kameraların yerleşiminde ikonik bir tasarım oluşturmak için klasik kamera unsurlarından da ilham alınmış. Bu tasarım anlayışı telefonu yatay tutup fotoğraf çektiğinizde çok daha iyi anlaşılıyor. Arka kısımda gördüğünüz gibi 3 kameraya yer verilmiş. Ortadaki ana kamera 48 milyon piksellik RYYB görüntü sensörüyle geliyor. Yaklaşık 25 milimetrelik bu ana kamera 7 elemanlı bir yapıya ve oldukça başarılı optik görüntü sabitleyiciye sahip. Bu kameranın en büyük özelliklerinden birisi 10 adımlı fiziksel değişken bir diyafram yapısına sahip olması. Fiziksel olarak değişebilen diyafram mekanizması 6 bıçaklı ve diyafram aralığı f1.4 ile f4 arasında değişiyor.
Pro modda fiziksel olarak diyafram değerlerini ayarlayıp fotoğraflar çekebilmeniz mümkün. Pro modda diyafram açıklığından başka poz ölçümü, ISO, enstantane, artı eksi, poz düzeltme, netlik, beyaz ayarı gibi ayarlar yapılabiliyor. RAW formatta fotoğraf çekmek isterseniz yine Pro modu kullanmanız gerekiyor. Bu arada Pro modu video çekimlerinizde de kullanabilirsiniz ve tüm video çekim ayarlarını manuel olarak yapabilirsiniz böylelikle. Ana kameranın hemen altında yer alan telefoto kamera 48 milyon piksel yine RYYB görüntü sensörü kullanıyor. Bu telefoto kameranın diyafram değeri ise f2.1 ve yine optik görüntü sabitleyici bulunuyor bu kamerada. Odak uzunluğu 90 mm'ye denk geliyor aşağı yukarı ve 3.5x optik zoom yapabiliyor. Huawei bu telefonun telefoto kamerasında periskop bir tasarım kullanmış. Zengin ayrıntıları ortaya çıkarmak için %178 daha fazla ışık alan çok elemanlı lens kurulumu çok titiz bir şekilde düzenlenmiş. Hatta bu periskop tasarımda yer alan prizma bile ışığı daha fazla iletmesi için özel bir kesime ve optik yansıtıcılığa sahip. Bu telefoto kamera 3.5x optik, 10x hibrit ve 100x dijital zoom yapabiliyor. Huawei'in bu efsanevi zoom tasarımlarını başka modellerinde de denemiştim. Optik zoom'un ötesinde 10x hibrit zoom yaptığınızda çoğu yerde aldığınız görüntüler oldukça başarılı ve şaşırtıcı gelecektir size. 100x zoom tabii biraz fantastik yani ancak onun da kullanıldığı yerler olduğunu hemen söylemeliyim. Ben deneme çekimlerinde tüm bu zoom aralıklarında pek çok fotoğraf çektim. Az önce söylediğim gibi bu çektiğim fotoğrafların da pek çoğunu ben konuşurken arada sizlerle zaten paylaşıyor olacağım. Arka kameraların en üstünde ise 13 mm'lik ultra geniş açı kamera bulunuyor. Bu kameranın çözünürlük değeri 13 milyon piksel ve f2.2 diyafram değeri sunuyor. Dar mekanlarda ve özellikle manzara çekimlerinde çok iyi sonuçlar alınıyor. Dar mekanlara derken örneğin bir kafe çekiyorsunuz ve pek çok şeyi alana sığdırmak istediğiniz zaman bunu kullanabilirsiniz ve çok güzel bir manzara gördüğünüzde o manzaranın gene tüm detaylarını bu ultra geniş açı kamerayla çok net çekebilirsiniz. Huawei mobil fotoğrafçılık alanında araştırma ve geliştirme çalışmalarına oldukça yoğunlaşmış durumda. Bu alanda XMAGE markasıyla müthiş gelişmelere imza atıyor ve mobil fotoğrafçılık alanında cesur bir vizyonu ortaya koyuyor. Daha önce yapılan açıklamalarda optik sistem, mekanik yapılar, görüntüleme teknolojisi ve görüntü işleme konularında yoğun olarak çalıştıklarından bahsedilmişti. İşte bu gelişmelerin bir kısmını bugün elimde tuttuğum P60 Pro özelinde yakından görüyoruz. P60 Pro modelinde yenilenmiş bir optik sistem kullanılmış. Bu yeni optik sistemler özellikle telefoto kamerada kendini oldukça belli ediyor. Bu yeni kamera diziliminde Artık daha aydınlık telefoto fotoğraflar çekilebiliyor. Ayrıca telefoto süper makro ile yakın çekimler için farklı bir bakış açısı sağlanıyor. Bu özelliği ben çok sevdim ve çok kullandım. Burada da pek çok örneğini sizlerle paylaşıyorum. Makro fotoğraf çekmek zaten keyifli bir iş bilirsiniz. Ancak P60 Pro'da yer verilen süper makro modu 3.5x optik zoom performansı ile birleştirilmiş ve böylece ortaya çok daha kolay kullanılan ve güzel fotoğraflar çekilmemize imkan veren bir özel bir mod ortaya çıkmış. Süper makro modu ile ben de epeyce fotoğraf çektim dediğim gibi. Hatta ben de alışkanlık yaptı diyebilirim. Pek çok şeyin detayına bu süper makro modunu alıp öncelikle onunla bakmaya başladım. P60 Pro'da kamera modlarının arayüzü de yeniden tasarlanmış. Önceki modellerde kamera ayarlarının bazıları ekranın üst kısmına yerleştirilmişti ve tek elle kullandığınız zaman bu çok uygun değildi. Yani iki elle kullanmak ve ayarlamak gerekiyordu açıkçası. Şimdi yeni yerleşimde bu ayarlar ekranın alt kısmına alınmış. Böylece tek elle çok daha hızlı ve kontrollü bir şekilde fotoğraf çekimi yapılabiliyor. P60 Pro'da kullanıcılar kişisel tercihlerine göre X-Mage görüntü stillerinden birini seçebiliyor. Burada orijinal, canlı ve parlak olarak 3 ayrı görüntü ayarı bulunuyor. Renkler, ışık, gölge ve dokular seçtiğiniz stile göre detaylı bir şekilde ayarlanıyor. Bu tamamen sizin çektiğiniz fotoğrafları nasıl görmek istediğiniz ve zevklerinizle ilgili tabii. Ben genellikle orijinal ayarları kullandım burada çektiğim fotoğraflarda. Canlı stilde de yüksek kontrastlı fotoğrafları oldukça sevdim. Hatta canlı stilde portre çekimlerinizde de kullanılabileceğini düşünüyorum ve çarpıcı görseller de böylelikle elde edebilirsiniz. Doğal olarak ben bu telefonun daha çok kameralarını deneyimledim. Ancak diğer öne çıkan özelliklerinden de sizlere kısaca bahsetmek istiyorum. P60 Pro Kunlun cam teknolojisi ile oldukça sağlam bir telefon. Ayrıca IP68 dayanıklılık sertifikasına sahip. Böylece suya ve toza karşı da endişe etmenize gerek kalmıyor. Yani elinizden işte düştü, ne bileyim su birikintisine düştü, yanlışlıkla masada eliniz çarptı, üzerine su döküldü falan gibi şeyler için hiçbir endişeye gerek kalmıyor. Tabii akıllı telefonların pil ömrü de bizim için çok önemli. Telefonların hem günlük kullanımlarda hem de fotoğraf ve video çekim senaryolarında uzun bir pil ömrü sunması gerekiyor. Bizler için bu gerçekten önemli bir detay. P60 Pro 4815 mAh'lik pile sahip.
Kutusundan 88 wattlık süper şarj adaptörü çıkıyor. Bu adaptör hem USB-A hem de Type-C çıkışına sahip. Böylece bu adaptörü diğer cihazların ya da bilgisayarınızın şarj edilmesinde de kullanabilirsiniz. Bu yüksek hızlı şarj adaptörü ile telefonun pilini yaklaşık 10 dakikada %50 doldurabiliyorsunuz. Huawei'in geliştirdiği pil teknolojisi ile telefonun pil ömrü yıllar içerisinde de sizi yarı yolda bırakmıyor. Verilen bilgiye göre 5 yıl boyunca günde bir kez şarj edildiğinde yaklaşık 2000 şarj döngüsü sağlanabiliyor ki bu gerçekten uzun bir süre. Bu arada Huawei uygulama mağazası olan App Gallery'nin de uygulama çeşitliliği açısından çok geliştiğini söylemeliyim. Bu günden güne zaten gelişiyor. WhatsApp, Facebook, Instagram, Spotify, Netflix gibi en sık kullanılan popüler uygulamalar da App Gallery üzerinden indirilip kurulabiliyor. Google uygulamaları için üçüncü parti bir araç olan Gbox ile tüm kullanımlar çok daha stabil ve akıcı bir şekilde çalışıyor. Gbox ile YouTube, Google Maps, Google Photos, Dropbox, Microsoft Teams, Zoom gibi daha pek çok uygulama kolayca kullanılabiliyor. Bunu da yine App Gallery'den indirip çok kolaylıkla kurabiliyorsunuz ve uygulama konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayacağınızı da belirtmeliyim. Sonuç olarak Huawei P60 Pro mobil fotoğrafçılığın zirvesinde her fotoğraf severin hayallerini süsleyebilecek bir akıllı telefon modeli olmuş. Bu akıllı telefon modeli gelişmiş kullanıcı dostu kameraları, farklı gövde tasarımları, dayanıklı Kunlun cam teknolojisi, ekran kalitesi, süper hızlı şarj özelliği ile Huawei ekosisteminin tam merkezinde yer alıyor. Son olarak bu yeni modelin fiyatlarından da bahsedip videomuzu bitirmek istiyorum. P60 Pro'nun 12 GB RAM, 512 GB depolama alanına sahip olan modeli 39.999 TL, 8 GB RAM, 256 GB depolama alanına sahip olan modeli ise 36.999 TL'lik satış fiyatına sahip. Bu videomuzun açıklama kısmında Huawei tarafından verilen hediyeler ve indirimlerle ilgili detaylı bilgiyi bulabilirsiniz. Orada bir de link bulacaksınız. Oradan da satış için sizi yönlendirecektir. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.